Aşura sabahı Hüseyin'in oğlu Ali, yani İmam Zeynel Abidin'in aynı şekilde ateşi vardı. Durumu iyi değildi. Halaları Hazreti Zeynep ve Ümmü Gülsüm düzenli olarak onu ziyaret ediyorlardı. Eşi de yanına gidip geliyor ve halini soruyordu. İmam Zeynel Abidin her defasında ona oğlu Muhammed'e dikkat etmesini tembihliyordu. Ama rahat istirahat etmesi ve babasının durumundan habersiz kalması mümkün müydü? Yalnız kalır kalmaz zar zor ayağa kalkar, çadırın perdesini kenara çekip meydana bakardı. Babası ordunun sağ kısmının komutanı olarak Zuheyr'i, ordunun sol kısmının komutanı olarak ise Habib bin Mezahir'i görevlendirmişti. Savaş bayrağını ise Hazreti Ebu'l-Fezl Abbas'a teslim etmişti. Kendisi ise atı Zülcenah'ın üzerinde ordunun ortasında bazen düşman askerlerine gözünü dikiyor ve bazen de çadırlara bakıyordu. İlk oku Hüseyin'in askerlerine Ömer bin Sa'd attı ve savaş başladı. Hüseyin'in askerlerine oklar geliyor ve imamın ashabından bazıları toprağa düşüyordu. Bu taraftan da düşman askerlerine saldırıyorlar, ölüyor ve öldürüyorlardı. Hüseyin'in oğlu Ali babasının "Acaba imdadımıza yetişecek kimse yok mu? Allah için bize yardım etsin. Acaba Allah Resulü'nün ailesini koruyacak kimse yok mu?" diye seslendiğini duyuyordu.
Babasının sesini uzaktan duymak İmam Zeynelabidin'in yüreğine dünyanın hüznünü yüklüyordu. Kaç kez babasının yardımına gitmeye karar verdi. Ama her defasında Hazreti Zeynep yanına gelerek kalması için yemin verdirdi. İmam Zeynelabidin ise kendi kendine, "Keşke ben de kardeşim Ali Ekber gibi babamın yanında olabilseydim," diye fısıldadı. Çok zaman geçmemişti ki İmam Hüseyin'in ve askerlerinin ilk önünü kesen komutan Hür'ün pişman olup tövbe edip imama yardım için imamın yanına geldiği haberini ulaştırdılar. İmam Seccad'ın yüreği biraz huzur bulmuştu. Ama çok geçmemişti ki birebir savaş başladı.